Kimseyle yarışmak ilgimi çekmiyor. Herkes kendi yolunda, kendi savaşında. Kim neyi kazanmış, kim nerede kaybetmiş, inanın benim için hiçbir önemi yok. Ben kimseyle kıyaslanacak bir yarışta değilim. Çünkü ben sadece kendimle olan bir savaşın içindeyim. Hayat birilerinin geride kalması pahasına kazanılacak bir oyun değil. Herkesin kendi hikayesi var. Kendi yolları, kendi sınavları, kendi seçimleri. O yüzden ben sadece kendi yolumda yürürüm kimseye engel olmadan, kimseyi küçümsemeden ve bazen kimseyi umursamadan. Ve umarım bir gün hepiniz kazanırsınız. Kalbinizde ne varsa kalbiniz kadarını, hayallerinizde kimin hayallerinde ne inşa ettiyseniz iyi ya da kötü onun karşılığını umarım alırsınız. Ama bana sakın dokun. Ve şunu da unutmayın. Gerçek zafer bir başkasını geçmek veya yenmek değil. Kendinizle verdiğiniz asıl olan bu savaşı kazanabilmek.